Şimdi elimizde var olan bir e, alan verisinden, bu Q G I S'in en sevdiğim özelliklerinden biri, uydu görüntüsünü açtığımızda bu o, katmanı kaydettiğimizde Netcad'den herhangi bir işlem yapmadan açabiliyoruz. Bu çok çok e, önemli ve güzel bir özellik. Şöyle yapayım. Bunun farklı harita tipleri olduğunda da hani e, onu da göstereyim nasıl yapabiliriz. Şimdi dışa aktar diyoruz. Haritayı resim olarak dışa aktarı seçtik. Buradan çözünürlüğünü biraz arttıralım. dört yüz D P olsun. Kaydet diyoruz. Şuradan ıı, masa üstüne, masa üstüne J P G olarak kaydedelim. Şimdi bunu kaydetti. Kaydediyor şu an. Kayıt işlemi bitsin. Buradan da rast, e, kategoriler Netcad'i açıyoruz. Raster. Şunu zaten kaydetmiştik ya. Gördüğünüz gibi seçtik. Yani herhangi hiçbir işlem yapmadan şöyle çok kolay bir şekilde atıyor. Şu Q G I S'te olan ekranın dışarı aktardı. Ya bu bayağı bizim bir işimizi kolaylaştırır ya da Netcad'in sağlamadığı imkanlardan. Burada projeksiyonları tanımlayıp direkt yapabiliriz. Hatta aynı işlem şurada da olur. Mesela Google Map, Street Map var ya. Burada yeter ki önemli olan şurada seçeneklerde bu I T R F doksan altı, yani sizin hangi dilindeyse, nerede işlem yapıyorsanız tanımlı olsun. Bunu da şöyle kısa bir şekilde gönderelim. İçe aktar, içe dışa aktar, haritayı resim olarak dışa aktar diyoruz. Kaydet diyelim. bir olsun. Boyutu küçük olsun, fark etmez. Ekle diyoruz. Raster'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi direkt atıyor. Herhangi hiçbir dönüşüme falan gerek kalmadan basit bir şekilde atıyor.